Herkese tekrar merhaba. Kontrol yapılarında yeni bir örnekle karşınızdayım. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle bir program yazacağız. Ee, bir senaryo üzerinde çalışalım. Bir kullanıcı adı ve şifremiz olsun. Bu kullanıcı adı ve şifremiz bir serverda kayıtlı olsun. Ee, biz kullanıcıdan bir e, kullanıcı adı ve şifresini girmesini isteyelim. Eğer kullanıcı adı ve şifresi, yani girilen bilgiler serverımızda kayıtlı olan bilgilerle örtüşürse kullanıcıyı programın ana yüzüne yönlendirelim. Yani pro-, kullanıcıdan bir kullanıcı adı alacağız, buraya girecek. Şifre alacağız, buraya girecek. Buradan giriş yap butonunu tıkladığı zaman kontrol yapısı çalışacak arkadaşlar. Şimdi bu noktada da şunu söylemek istiyorum. Neden Windows formlarla başlamadık e, derslerimize diye soran oluyor arkadaşlar. E, genelde eğiticiler e, Windows formlarla birlikte e, konuları işliyor. Ben öyle olmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Hem aşırı büyük getiriyor hem de programların mantığını anlamadan e, Windows Form nesneleriyle e, çalışmak çok doğru gelmiyor bana arkadaşlar. Daha anlaması güç oluyor. E, şimdilik bu tasarladığımız basit işte öğrenci e, kavraması için bir giriş ana say-, ara sayfasıydı arkadaşlar. Bu, e, bilgileri sınayacaktı. Alt programda da bizim if else yapısı çalışacak arkadaşlar. Şimdi bunu unutarak biz yine konsol ekranında devam edelim. Konularımız bittiği zaman da Windows Form'larda bu yazdığımız bütün çalışmaları, e, uygulayacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle yapacağız. Kullanıcının, e, bilgilerini serverımızda kaydettiğimizi düşünelim. O yüzden, e, bilgilerini biz atayalım arkadaşlar. Hemen string veri tipinde kullanıcının adını kaydettik diyelim. Kullanıcı adı, atama, değişken atama kurallarına göre yazdım arkadaşlar. Kullanıcının adı RTÜK olsun arkadaşlar. Böyle bir isim seçmiş kendisine. Bu kullanıcının bir de şifresi olsun. Byte veri tipinde olsun arkadaşlar. Küçük bir şey olsun. dört basamaklı olduğunu düşünelim. Sifre adında da bir değer atayalım arkadaşlar buna. bin iki yüz doksan dokuz olsun arkadaşlar. Neden kabul etmedi byte veri tipini? Evet, bu hataları almamız çok güzel. Byte veri tipi iki yüz elli altıya kadar kabul ediyor arkadaşlar, hatırladınız. Bu doğaçlama gelişen hatalar bizim için çok önemli.
E, hemen short veri tipine, yani bir üst veri tipine atadım arkadaşlar. Integer de olabilirdi, long da olabilirdi. E, şifreyi de aldık arkadaşlar. Şimdi bu bilgileri bizim serverımız tuttuğunu kabul edelim arkadaşlar. Öyle düşünelim. Senaryomuz öyle olsun. E, şimdi şöyle bir sınama yapacağız. Artık karar yapı bölümüne geldik. Diyeceğiz ki e, kullanıcının e, serverda kayıtlı şifresiyle kullanıcının girdiği şifre aynı mı? Kullanıcının serverda kayıtlı olan ismiyle kullanıcının programa girmek için girdiği isim aynı mı? Bunu sınamak için de kullanıcıdan hem kullanıcı adı hem de şifre isteyeceğiz arkadaşlar. Bunun için de console readline fonksiyonunu kullanacağız. Gelin birlikte bu iki değeri, değişkeni e, atayacak şekilde kullanıcıdan alalım. Hemen bir ekrana basit bir string metin yazdıracağız. Kullanıcı adınızı giriniz diye. Evet, bundan sonra artık e, kullanıcıdan string veri tipinde dönüş yapacak kullanıcı adını alacağız arkadaşlar. Herhangi bir tür dönüşümüne girmeyeceğim. Neden? Zaten dönen e, girilen değer ne olacak? String olacak arkadaşlar. Kullanıcı adı. Bakın üç kelimeli olduğu için ilk kelimenin giriş harfi küçük, diğer kelimelerin giriş harfleri büyük dedik arkadaşlar. Console readline dediğimiz zaman zaten yapay zekayı da tablarla kullanıyorum. Bu veriyi almış olduk. Kullanıcıdan aldığım string değeri girilen kullanıcı adı değişkenine string veri tipinde atadım. Eşitliğin iki tarafı da aynı oldu arkadaşlar. Hemen e, şifresini de alalım arkadaşlar. Şifrenizi giriniz diyelim. Evet, şifreyi de aynı şekilde alacağız ama bir farklılık olacak arkadaşlar. Duyar gibiyim söylediğinizi. Integer veri tipinde almamız veya short veri tipinde almamız gerekiyor arkadaşlar. Neden? Çünkü daha önce onlarca kez söylememize rağmen tekrar tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Belki bu videodan izlemeye başlayan arkadaş olabilir. Ee, arkadaşlar girilen, kullanıcının girdiği bir değer e, her zaman ve her zaman string veri tipinde olacağı için aldığımız değeri değiştirmek istediğimiz türe göre e, atama yapacağız arkadaşlar. Neden hata aldık? Yine güzel oldu arkadaşlar bu hatayı almamız. Arkadaşlar convert to int otuz iki, bakın int integer'a çeviriyor arkadaşlar. Aldığımız string değeri biz karşı tarafa short girdik arkadaşlar. Bakın eşitliğin iki tarafı her zaman aynı veri tipinde olmalı. Bunu onlarca kez söyledim. Yine söylüyorum arkadaşlar.
Hatamız kalktı. Şimdi şu oldu arkadaşlar. Kullanıcıdan aldığım şu an e, bölümler, girilen kullanıcı adı, şu kullanıcı adı arayüzündeki şu bölüme girildi arkadaşlar. Bakın. Girilen şifre de buraya girildi. Bunları aldı. Buraya girilen değerleri aldı. Program şu an şu değişkenlere atadı. Ve bu iki değişkeni şunlarla sınayacağım arkadaşlar. Artık kontrol yapısına geçeceğim. If diyeceğim arkadaşlar. Şunu demek istiyorum. Kullanıcı adı serverda kayıtlı RTÜK kullanıcıdan aldığım ve girilen kullanıcı adı değişkenine atadığım değerle eşit mi? Önce bunu yazacağız arkadaşlar. Ne diyeceğim? Server'dan çağırıyorum. Kullanıcı adı eşit eşit e, girilen kullanıcı adı. Bakın tablarla e, yardım aldım. Listeden seçtim. Yazmadan hızlı bir şekilde geçtim arkadaşlar. Ve diyeceğim arkadaşlar. Niye ve diyorum? Hem kullanıcı adının hem de şifrenin girilen değerle serverda kayıtlı değerlerinin eşit olmasını istiyorum. Yani kullanıcı adını doğru girdi, şifreyi yanlış girdiyse veya kullanıcı adını yanlış, şifreyi doğru, doğru girdiyse e, sisteme girmesine izin vermek istemiyorum arkadaşlar. Hem kullanıcının adını hem de şifreyi doğru girdiğinden emin olmak istiyorum arkadaşlar. Bu sefer de diyeceğim ki şifre eşit eşit girilen şifre arkadaşlar. Listeden seçiyorum. Bakın oklarla bir aşağı indim. Ondan sonra artık bu şartlar sağlandıysa arkadaşlar, tamam mı? Bu şartlar sağlandıysa artık bu kişi gerçekten bu hesabın sahibidir. Yani şöyle diyebiliriz. Kullanıcı bilgileri doğru diyebiliriz. Kullanıcı bilgileri doğru. Artık bu noktadan itibaren kişi ana programa yönlendirilebilir. Yönlendirilebilir. Yani ne demek arkadaşlar? Şu arayüz bizim ana programa yönlendiren ve bir sınama yapan arayüzdü arkadaşlar. Burada bilgileri doğru olduğunu kontrol edip ana programa gönderiyordu. Artık şurada e, ana programa bizi yönlendirebileceğini söylüyoruz. Peki böyle değilse else diyelim arkadaşlar. Ne olacak? Girilen bilgiler hatalı diyebiliriz arkadaşlar. Şöyle diyelim. Girilen bilgiler hatalı. Evet, scope'umuzu da kapatalım arkadaşlar. Else bölümünün scope'unu Kontrol K ve D'ye birlikte basıyorum. Bir düzeltme yaptım arkadaşlar. Şöyle e, hemen buraya bir breakpoint koyarak programımı çalıştıracağım arkadaşlar. Çalıştırmadan önce şöyle yarım ekran yapmak istiyorum.
Şunu kapatalım. Şunu da aşağı alalım. O yüzden izin vermiyor sanıyorum. Evet. Şöyle yapalım. Bunu aşağı alalım arkadaşlar. Şimdi F on'la ilerleyebiliriz. Çalıştırdık. Kullanıcı adı ve değerini tanımladı arkadaşlar. Birlikte ilerleyelim. Şöyle F on diyelim. Programımızı çalıştırdı. Ee, yine F on diyelim. Evet. Şimdi bir kullanıcı adı girmemi istiyor arkadaşlar. Bunu da yana alalım. Evet. Kullanıcı adını girelim. Bakın doğru bilgileri gireceğim. RTÜK. Küçük harf büyük harfe uyarak gidiyorum arkadaşlar. Neden olduğunu siz söylüyormuşsunuz gibi hissediyorum. Case sensitive değil mi? Küçük harf büyük harfe duyarlı. Doğru şifreyi girdim. bin iki yüz doksan dokuzu girdim. Yine step over diyorum arkadaşlar. Bir hata aldık. bin iki yüz doksan dokuzu buraya girdi arkadaşlar. Şunu hemen düzeltip Kontrol K D diyorum. Şuraya tekrar gireyim. Evet. Kodlarımıza geri dönüyorum Visual Studio'muza. İlerliyorum arkadaşlar. Locals'te e, girdiğim bütün verileri burada görebilirim arkadaşlar. Bakın. E, buradan zaten sınamayı biz doğru olarak görebiliriz. Kullanıcı adı RTÜK. Girilen kullanıcı adı RTÜK. İkisi birbirine eşit arkadaşlar. Eşit eşit operatörünü kullanmıştım hatırlarsanız burada. Locals'e geri geliyorum sol altta. Bizim server'daki şifremiz bin iki yüz doksan dokuz, girilen şifre de bin iki yüz doksan dokuz arkadaşlar. Ve e, bizim if koşuluna girdi arkadaşlar. Bakın koşulumuza geldi. Bu koşulu sınadı arkadaşlar. E, sonuç itibariyle bizi program e, bir karar verip e, programın devamına mı iletecek, ana sayfaya mı iletecek, yoksa hata mı verecek? Bunu sınıyor arkadaşlar şu an. Ve bakın sınamayı yaptı. Kullanıcı adı, girilen kullanıcı adı true arkadaşlar. Aynı şekilde şifreyle girilen şifre de true arkadaşlar. İkisini de gördü. Bakın siz de gördünüz. Ve if'in sarı kıvırcık parantezlerine sarıyla başladı arkadaşlar. Bu ne demek? Kontrol yaptığı serverda kayıtlı veriyle girilen verilerin eşit olduğunu gördü arkadaşlar. Bizi artık bu noktadan itibaren if koşuluna sokup e, bizi direkt e, kullanıcı olarak programın içine kabul edecek arkadaşlar ve if içerisindeki yazdığımız kodları çalıştıracak. Temel olarak böyle çalışacak arkadaşlar. Bu bir programa giriş arayüzüydü arkadaşlar. E, Önemlidir. Hani detayları şöyle önemli. Büyük küçük harf e, olabilir arkadaşlar. Onun için de bazı metotlar var. İşte upper gibi, lower gibi. Bunları formlarda tekrar göstereceğim arkadaşlar. E, breakpoint koymadan tekrar şöyle <clears throat> hatalı veri girerek yapalım arkadaşlar. Bakın R'si büyük RTÜK yazayım. bin iki yüz doksan dokuz diyeyim. Tabi e, şuraya console readline'ı e, eklemediğimiz için program tabiri caizse bize küsüyor. Hemen ekleyelim. Tekrar hatamızla birlikte çalıştıralım. Ee, else blokları da çalışsın arkadaşlar. RTÜK bin iki yüz doksan dokuz. Girilen bilgiler hatalı. Neden? Çünkü arkadaşlar C Sharp programlama dili daha önce de söylediğim gibi case sensitive temelli bir dil. Yani küçük harf, büyük harf gibi çok önemli bir unsur. Küçük harf veya büyük harf duyarlılığı. Yazarken de o yüzden yazdığımız her kelimeye çok dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bu ders uzadı biliyorum arkadaşlar ama çok önemli, çok detaylı bölümler var. Lütfen not alın. Bu bölümü daha sonra formlara geçtiğimizde kullandığımızda çok kolay anlayacaksınız. Çok kolay geçeceksiniz. Hani formlarda bunu a böyle miydi, bunu görmüştük, burada şöyle bir sınama yapıyorduk gibi durumlar olacak arkadaşlar. Bu derslik bu kadar. Bir sonraki derste de artık mini A T M projesine geçip hem if yapısıyla hem de switch case yapısıyla bankadan para çekip para yatırmanın, işte bakiye sorgulama gibi işlemleri yapacağız arkadaşlar. Daha kompleks yapılara geçeceğiz artık. Kendinize iyi bakın. İyi günler dilerim.